Biz Büyük Taarruz'u hep Mustafa Kemal'in "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri" dediği o cümlesiyle biliriz. Ama aslında Afyon'da yaşananlar bundan çok daha fazlası. Burası Türk milletinin kaderini değiştirecek bir taarruzun başladığı, 200 yıl sonra ilk kez galibiyetin geldiği yer. Burası Afyonkarahisar. Biz Afyonkarahisar'dan çok şey öğrendik. En önemlisi de sonuna kadar gitmeyi, asla pes etmemeyi. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.